Bugün sadece bir futbol kulübünden değil, bir mücadeleden, bir gururdan, bir halkın simgesinden bahsedeceğim. Köhl Atlar adıyla tanınan bu takım sadece sahada değil, tarihte de mücadele etti. Karabağ FK 1951 yılında kuruldu. Kulübün temeli Ağdam şehrinde atıldı. İlk yıllarda takım SSCB liglerinde mücadele ediyordu. Ama Karabağ'ın asıl mücadelesi 1990'lı yıllarda başladı. Karabağ Savaşı sırasında Ağdam işgal edildi. Takım kendi stadını kaybetti, evini kaybetti ama ruhunu kaybetmedi. Karabağ göçmen bir kulüp oldu. İç saha maçlarını başka şehirlerde oynadı ama adına ve mücadelesine devam etti. Bu yüzden Karabağ sadece bir futbol takımı değildir. O, dayanıklılığın ve umudun simgesidir. 2008 yılından sonra kulüp yeni bir döneme girdi. Teknik direktör ile Karabağ tamamen değişti. Takım daha sistemli, daha disiplinli ve daha güçlü oynamaya başladı. Arka arkaya Azerbaycan şampiyonlukları geldi, kupalar kazanıldı. Karabağ ülke futbolunda dominant bir takıma dönüştü. Ama asıl hedef Avrupa'ydı. Karabağ yıllarca UEFA Avrupa Ligi'nde mücadele etti. Büyük kulüplerle karşılaştı, zorlu deplasmanlar, dramatik maçlar yaşandı ve sonunda tarihi an geldi. Karabağ UEFA Şampiyonlar Ligi grup aşamasına yükseldi. Bu, Azerbaycan futbolu için tarihi bir başarıydı. Artık Karabağ adı Avrupa'da duyuluyordu. Roma, Atletico gibi devlerle aynı turnuvada oynamak. Bu bir hayal değil, gerçekti. Karabağ tarihinde birçok güçlü futbolcu oynadı. Hızlı ve teknik. Abdellah Zobir sahada yaratıcılık ustası. Mahir Emreli kritik gollerin sahibi. Ve elbette bütün bu sistemin arkasındaki isim. Sakin karakter, büyük futbol zekası ve disiplin. O, Karabağ'ı sadece bir takım değil, bir sisteme dönüştürdü. Neden Karabağ Köhl Atlar deniyor? Çünkü Köhl at güçlü, dayanıklı ve hızlıdır. Tıpkı Karabağ'ın sahadaki mücadelesi gibi. Bu takım asla pes etmez, son dakikaya kadar oynar, son saniyeye kadar inanır. Karabağ'ın gücü sadece futbolcularda değil, taraftarlarındadır, stadyumda dalgalanan bayraklar, Karabağ sesleri, o atmosfer. Bu sadece futbol değil, bu bir milletin gururudur. Karabağ bize şunu öğretiyor. Şartlar ne kadar zor olursa olsun, devam etmek gerekir, yenilgi son değildir. İnandığın sürece kazanabilirsin, evini kaybedebilirsin ama ruhunu kaybetme. Karabağ bunu kanıtladı. Bugün Karabağ FK sadece Azerbaycan şampiyonu değil, o, Avrupa'da tanınan bir markadır. Ama her şeyden önce o bir hikayedir. Mücadelenin hikayesi, gururun hikayesi, umudun hikayesi ve bu hikaye hala devam ediyor.